Misiniz?
Akdemir Kardeşler Zahiri olarak vermiş olduğumuz bir vaat vardı. O vaadimiz neydi? beş yüz dolar bozduran herkese on dönüm tarla süreceğimizi beyan etmiştik. Ve işte Ladik Bolat Köyü'nden Gülahmet amcamız altı bin beş yüz euro bozdurarak Akdemir Zahire'ye geldi ve dekontunu bizlere ispat etti ve ona şu anda on dönüm yer sürme vaadini inşallah müsait olduğu zaman gerçekleştireceğiz. Sözümüz sözdür, sözümüz namustur.
Teşekkür ederim.
Şimdi Gülahmet dayımın duygularını alacağız.
Bu vatan kimin? Bu vatan toprağın kara bağrında duranlar, sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda ölenlerindir. Dedelerimiz Çanakkale'de, Sarıkamış'ta hepsi şehit olmuşlardır. Onların kanını düşmanlara çizme, çiğnetmemek için var gücümüzle bütün imkanlarımızı kullanıp düşmanlara fırsat vermeyeceğiz.
Helal olsun.
İnşallah.
İnşallah. Ve ayrıca Gülahmet amcam diyor ki, Gülahmet amcam diyor ki, ben diyor milletimiz için, vatanımız için, milletimiz için, vatanımız için ve Cumhurbaşkanımız için, evlatlarımız, çocuklarımız için şu traktörü dahi satmaya, malımı, mülkümü satmaya ben hazırım diyor. Bu kadar içinden dertli ve memleket için canını vermeye hazır bir Gülahmet amcamız var. Teşekkür ederiz Gülahmet amca.
Teşekkür ederim.
Halis abim, bu konuda sen ne düşünüyorsun?
Kapat kapat. <laughs>